Samet Yalçın kimdir? Bu ismi duydunuz mu? Peki Samet Yalçın'ın başından ne tür gizli olaylar geldi? Hemen sizi bu konuda aydınlatayım. Bu bilgiyi domestos şişesinin altındaki kağıttan öğrendim. Samet Yalçın yine her zamanki gibi kola içiyordu. Sizin aklınıza bu inşaatta bedavaya çalışan adam nasıl bu kadar kola alıyor sorunuzu duyar gibiyim. Hemen anlatayım. Samet Yalçın namı değer Yozgat Büyük Başkopas'ın Yozgatlı Kutsal Geyiği Namık Başoğlu Hakimdar Bey'in öğrencisidir. Kekolardan nefret eder. Yine bir gün kolası bitmişti. Dolaba uzandı. Onca köle gibi çalıştım. Kendime bir ödül vereyim bari dedi ve kola almak için buzdolabına gitti. Ama dert peşini bırakmıyordu. Pencereden keko sesleri duydu. Ne yapacağım derken hem hava sıcak gizli buzdolabı üstüne gideyim dedi. Hemen gizli düğmeye bastı, trilyondan fazla kola olan buzdolabı gizli bölgesine girdi, kolasını aldı, hemen toprağa kazdı, içinden mentos çıkardı. Hemen pencereden atladığı gibi Keko ondan kaçmaya başladı. Samet Yalçın kazayla elinden kolasını düşürdü. Baş Keko önüne geldi. Samet Yalçın "Düello teklif ediyorum" diye haykırdı. Keko güldü. "Gel bakalım" dedi. Keko elindeki süper kartlara baktı. Samet Yalçın'ın kartları benden güçlü olamaz diye düşündü. Olacaklardan habersizdi. Keko kartını seçti. Araba ile gelen dandik Keko müziği. Kartını seçti ve haykırdı. Samet güldü. "İyi başlangıç ama beni yenemezsin" dedi. Lan, müzik müzik müzik, ses kusma kartı kartını seçti. Keko şaşkınlıkla eğildi. "Bunu beklemiyordum" dedi. Hafifçe sırıttı. "Daha bitmedi" dedi. Keko kartlara baktı, bot saldırısını yaptı. Samet hiç etkilenmedi. Aynen öyle. Botun kartını kullandı. Keko şaşırmıştı. Samet Yalçın "Artık sonu geldi" dedi. En güçlü kartını hazırladı. İstersem kuş gibi öterim. İstersem saçma espri yaparım, bir daha küfür edersen seni banlarım kartını kullanınca Keko yere yığıldı. Samet zaferi kazanmıştı. Artık abonesi artmış ve kendini hayır işine adayıp ünlü bir fenomen olmuştu.